Sizin demokrasiniz varsa bizim Allah'ımız var. Sizin devletiniz varsa bizim Allah'ımız var. Sizin askeriniz varsa bizim Allah'ımız var. Sizin polisiniz varsa bizim Allah'ımız var. Hadi getirin bakalım ordularımızı karşılaştıralım. Kim Allah'a galebe çalacak? Kim Allah'ın karşısında duracak? Hakeza kim sırtını Allah'a dayayanların karşısında durabilir? Tarih Allah'a ve Allah'ın dostlarına meydan okuyanların çöplüğüyle doludur. Gidin tarih sayfalarını açın bakın. Allah'a kafa tutan, Resulüne kafa tutan, Müslümanlara kafa tutanlar tarihin çöplüğünde lanetlenmekten başka bir kaderleri, bir sonları yoktur. Lakin Allah'ın dinini muhafaza eden, Allah'ın dinine yardım eden insanlar övgüyle, sevgiyle, rahmetle insanlar tarafından anılıyorlar, anılacaklar ve kıyamet günü de Allah Azze ve Celle onların şanını yüceltecek. Abbasi halifelerinden bir tanesi Emevi devletini yıktıktan sonra kardeşler Şam'a giriyor. Tabi Şam'da otuz bine yakın insan öldürüyor. Emevi mescidine atları sokuyor. Kadınları cariye olaraktan alıyor. Bu kadar cürüm işlemiş. Yetmemiş. Bir de etrafındaki insanlara soruyor. Bize diyor itiraz edecek kimse kaldı mı? Şimdi şimdiki tağutlar da aynısını yapıyorlar ya, bir rezillik yaptıklarında, bir rezillik yapacaklarında soruyorlar. Sesi çıkacak bir hoca var mı? Gerçi bırakmadılar da Allah'ın rahmet ettikleri müstesna herkesin sesini kestiler. Sesi çıkacak kimse var mı? Vallahi diyorlar İmam Evzai var. İmam Evzai sana karşı çıkarsa İmam Evzai çıkar, onun dışında da sana karşı çıkacak kimse yoktur. İyi diyor, Evzai bana karşı çıkmadan Evzai'yi bir getirin bakalım buraya. İmam Evzai'yi getiriyorlar. İmam Evzai diyor ki ben onun yanına gitmeden önce diyor banyoya gittim, guslümü aldım, elbisemin altına kefenimi giydim diyor. Güzelce kokular beni öldürecek zaten biliyorum. Bana soracak, ben de cevap vereceğim. Sen ilim adamısın, hakka şahitlik edeceksin, başka bir yolu yok. Avam ruhsatı alabilir ama alim ruhsat alamaz. Sen eğer alimsen, o koltuğa oturmuşsan, insanların önüne geçmişsen hakkı söylemek zorundasın. İmam Evzai diyor gideceğim, sorumu soracak, ben de hakkı söyleyeceğim, beni öldürecek. Bu şekilde gidiyor. Vallahi diyor onun yanına girdiğim zaman Allah Azze ve Celle'yi arşında hayal ettim. Bir tarafında insanlar, öbür tarafında insanlar ve bir münadi nida ediyor. Ferikun fil cenneti fe ferikun fis sa'ir. Haydi bakalım bir grup cennete, öbür grup da cehenneme. Bu sözü düşündüm diyor, cesaretimi topladım ve onun karşısına durdum. Bana dedi ki diyor ey Evzai, şu bizim öldürdüğümüz insanların durumu nedir? Ne olacak bunların durumu? Diyor ben ona dedim ki Allah bize falan falancadan, o da falancadan, o da senin dedenden. Şimdi Abbasiler kendilerini peygamberimize nispet ediyorlar ya, onun torunları izliyorlar. O da senin dedenden Muhammed'den sallallahu aleyhi ve sellem şöyle nakletti. Müslümanın kanı üç şeyle helal olur.
Evliyken zina yapar, bir insanı öldürür ya da dinini terk edip Müslüman cemaati bırakır. Kanı bu üç şeyle beraber helal olur. Eğer de diyor sen öldürdüğün insanlar bu üç sınıftan bir tanesine dahilse sorun yok. Hakla insanları öldürmüşsün demektir. Yok öldürdüğün insanlar bu üç sınıftan bir tanesine dahil değilse her birinin kanı kıyamet gününde senin boynundadır diyor. Tabi diyor o sırada bütün vezirler şeylerini topladılar, cübbelerini şimdi. Evzai'ye kılıcı vuracak, kan sıçrayacak. Kan elbiselerine sıçramasın diye kılıçlarını topladılar. Ben de boynumu öne uzattım diyor. Hani boynumu vuracak zaten. Sonra diyor dedi peki bu insanlardan almış olduğumuz mallar bunların hükmü nedir? Emevilerin mallarına el koymuşlar, hepsini almışlar. Diyor ben döndüm ona dedim ki eğer almış olduğum bu mallar senin hakkınsa hesabını Allah'a vereceksin. Yok eğer haksız yere almışsan her maldan kuruş kuruş Allah Azze ve Celle seni cezaya çekecek. Yine diyor insanlar elbiselerini topladılar, kılıcı bana sallayacak. Çık dışarıya gözüm görmesin seni dedi. Dışarıya kovdu beni diyor. Ben de diyor dedim ki içeriye girerken hasbunallahi ve ni'mel vekil dedim. Allah bana yeter, ona güzel vekildir dedim. Dışarıya çıkarken de fenqalebu bi ni'metin minallahi ve fadl. Onlar bu sözü söyledikten sonra bu söz sahabenin sözüdür. Allah Azze ve Celle diyor Allah'tan bir nimet ve Allah'ın faziletiyle gerisin geriye döndüler. Allah'ın nimeti ve Allah'ın faziletiyle gerisin geriye döndü. Demek ki kardeşler biz Allah'ı koruyacağız. İhfazillâhe yahfazke. Sen Allah'ı koru ki Allah Azze ve Celle de seni korusun. Rabbim bizleri onun hudutlarını koruyan ve onun da kendisini koruduğu kullarından eylesin. Allahümme amin.